Ne güzel giriş yaptın.
O sizin güzelliğiniz.
Bayram, bayramlık oldu tam.
Ay çok keyifli oldu.
Evet.
Evet, bayram şekeri gibi bir program.
Değil mi? Bir bayram şekerleri daha var.
Hı.
Ya dört yıldır sizden ne çektim ben ya. <laughs> Bütün mesaj kutularım dolu. Nasıl ikili? Buyurun size bayram hediyesi. Recep'le Melis burada.
Ya çok teşekkürler.
<laughs> Nasıl güzel bir fanlık bu. Nasıl bir hayranlık. En sonunda çok şaşırdım. Kesin almıyorsun dört yıldır, kıskanıyorsun onları dediler. O mesaj beni bitirdi artık.
<laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, sağ olun davet ettiğiniz için.
Evet Melis'ciğim senden başlayalım. Ee, dört sezondur muhteşem gidiyorsunuz kardeşlerimde. Ee, bekliyor muydun?
Yok, hayır. Ben herkese bunu diyorum yani imkansız, ben böyle bir şey hayal etmiyordum gerçekten. Hani böyle şeyi düşünüyordum, hani matematiksel olarak hani görüyordum hani biri ilk işinde işte bir şey oluyor, ikinci işinde bir şey oluyor, üçüncü işinde bir şey oluyor. Ben o kadar şanslıydım ki ilk işinde hepsi oldu bende yani. Hani birbirinden farklı sahneler de çektim.
<laughs>
İşte atıyorum ya başka <laughs> ne diyebilirim? Mesela buradayım şu an yani. Hani yine aynı iş sayesinde. Hani hepsini aynı işte tattım. Ben beklemiyordum böyle bir şey olacağını açıkçası.
Hatta ilk teklif geldiğinde milyonlar seni izleyecek demişler, sen içinden gülmüşsün.
Evet evet aynen. <laughs> Düşünmüyordum izleyeceklerini çünkü hani böyle çok hayal gibi geliyordu ama oldu.
Peki reytingler birden zirveye çıkınca ne hissettin?
Yine çok şok oldum. Hani ilk bölüm reytingi zaten hani şeydi. Sonraki gün de setteydik. E, çok güzel bir hismiş gerçekten. Hani bilmiyordum böyle olacağını.
Dört sezondur artarak devam ediyor ilgi. Bunun nedeni ne sizce? Başarının sırrı sizce ne?
Ya çok şükür ki evet, dediğiniz gibi dördüncü sezonumuza devam ediyoruz şu an. Ee, bu başarının bir sırrı varsa bu ekipteki herkes bu sırrı paylaşıyor bence. Ee, ben güzel ekibimize,
Senin de ikinci ikinci projen değil mi?
yani güzel ekibimizdir diyorum bence bu. Benim e, ikinci, üçüncü projem olacak, evet. İkinci, üçüncü projem oluyor hatta.
Haluk Bilginer'le oynamışsınız sanırım daha önce, değil mi?
Evet, ilk işim Şahsiyet'ti. Haluk Bilginer'le birlikte yer alma şansım olmuştu. O da çok keyifli bir işti. Kardeşlerimden iyi olmasın. Öyle.
Başarılı başlangıçlar yapmışsınız aslında siz.
Çok şükür evet, şanslı başlangıçlar yaptım.
Evet, biraz öyle oldu.
Peki birden şöhret gelince ne hissettiniz? Ve kendinizi kısıtladığınız oldu mu yoksa henüz hissetmediniz mi?
Ya şimdi şöyle, ben on altı yaşımda aslında bir yol belirledim kafamda. O yol boyunca da nelere dikkat edeceğim, nelere özen göstereceğim, neleri yapacağım, neleri yapmayacağım hakkında çok düşüncelerim vardı. O yüzden bir şeye ulaştığım zaman çok ambele olmadım. Zaten hazırdım. Ee, istediğim bir nokta vardı. Adım adım or- oraya ilerliyordum. Hala daha ilerliyorum. Ee, ileride güzel şeyler gelirse, ki gelmesini umut ediyorum, <laughs> hazırım diyelim her şeye.
İnşallah. Gelir gelir evet.
İnşallah hepimiz için.
Evet Hande'cim sen de durmuyorsun, durmak bilmiyorsun. Hatta artık tekleri bıraktın, albüme döndün yani.
Evet.
Peki bu dönemde albüm yapmak için zengin olmak lazım. Zengin oldun mu artık? <laughs>
Yo, zenginlik de, gönlüm çok zengindir. İnanılmaz gönlü zengin bir insanımdır ama bunun artık hani e, dişini tırnağına takıp da artık bir albümüm olsun e, hissiyatı Çok fazla e, olmaya başlamıştı. E, kısmet bu zamanaymış.
Ne güzel.
Çalışıyoruz, bitmek üzere. Çok güzel de gitti.
Harika.
Gidiyor da henüz daha tam...
Ne zaman? Yaza mı? Kışa mı?
E, yani işte bir, bir buçuk ay gibi böyle kısa bir süremiz kaldı.
Ah süper. Harika.
E, artık aranjelerin son, son e, demlerine yaklaştık.
Bütün sözler ve bütün aranjeler, yani bütün müzik, söz müzik sana ait mi?
Şimdi hayır.
Sadece sözler sana değil.
Hayır. Değil.
Oo.
Gerçekten Devler Ligi bir albüm oldu.
Çok
Oo, kimlerden şarkılar var?
Ee, ya ilk defa söyleyeceğim aslında ama artık hani söyleyebilirim gibi geliyor.
evet, mahsur yoksa rica ederim. Lütfen.
Ee, Murat Güneş var, Onur Özdemir var, Mabel Matiz var.
Oo.
Çok değerli aranjörler var. Ee, Mert Cerim var.
Sıfır mı peki hep bütün şarkılar?
Yani sıfır, evet.
Oo, bir de öyle.
Tüm şarkılar sıfır. Çok e, yani form olarak da birbirlerinden farklı şarkılar. Çok büyük emek gerçekten. Yani albüm yapan arkadaşlarıma e, inanamadım. Yani hani yaşarken insan gerçekten çok başka oluyormuş. E, dehşet bir emek var. E, bilmiyorum artık nasıl olacak.
Harika.
Çok heyecanlıyım bu konuda. Hani albümle alakalı.
Ne güzel.
İlk defa da söyledim. Bir titredim şu an söylerken. <laughs> Vallahi. Söylerken bile şey oldum. Allah ne yaptım ben şu anda?
Ama nasıl bir duygu? Çok iyi şarkı sözü yazan birisi olarak bütün hepsini kendinde yapabilirdin.
Yani şöyle aslında yani bu zamana kadar yaptıklarımın hepsi kendimin olduğu için, yani çoğu kendimin olduğu için artık e, bir noktadan sonra böyle çok çalışmak istediğin, hayalinde olan isimler, beraber e, proje yapmak istediğin isimler.
Neyi düşündün? Hmm.
Bu arada atlamış olduğum birkaç kişi var galiba aranjör olarak vesaire olarak. Ne olur kusura bakmasınlar, çok heyecanlandım söylerken. Ayro var aranjör olarak, Bayraşa var, e, Sabi Saltel var.
Oo, bayağı Şampiyonlar Ligi.
Ya çok Emrah Karaduman var.
Oho.
Ondan sonra başka unuttuğum birileri var mı bilmiyorum ama yani gerçekten çok böyle ilmek ilmek
Sektörün en iyi isimleri var.
Kaç şarkı?
işledik.
on, on iki, yedi.
Yedi şarkı, aynen yedi sıfır şarkı.
Yangın da olacak mı o albümde?
Yangın yok, hayır.
Ha, yok.
Yangın tekli bir şarkı. Yani albümün habercisi bir şarkıydı. O normalde albümümüzde olan bir şarkıydı. Ama albüm o kadar böyle ilmek ilmek işlenmeye başladı ki böyle çok e, titizlenerek çalışırken biraz sanırım geciktirdik <laughs> normal e, timingden biraz sarkmış bulunduk. Öyle olunca da şey dedik yani hani e, önden bir şey verelim, albüm habercisi olsun gibisinden. E, keyifle de çalışıyoruz şu an.
Bu yazı yakacaksın yani.
Ya benim hiç öyle iddialarım hiçbir zaman olmadı biliyorsunuz. Yani hiç öyle cümleler kuran bir kız olmadım ben.
Biliyorum, biliyorum.
Ama kendi içime sinen bir albüm yaptım.
Ama şarkıların hepsi hit oluyor.
Yapıyorum şu an.
Bir hit kokusu alıyorsun sen. Orası kesin.
Onu çok bilmiyorum. O biraz kısmet işi. Yani hani ben hiç kokusunu hemen alıyorum gibi bir tavırda hiçbir zaman olamam. Ama onu benim için söylüyorlar. Yani Hande'ye de bir dinletelim, onun da fikrini bir alalım. O kesin bilir gibi bir algı var. Arkadaş çevremde de var. Müzisyen arkadaşlarımda da var. Çok şükür.
Harika.
En düşük herhalde dinleme yirmi milyon, yirmi iki milyon falan şarkılarında elli beş elli yedi milyonları gördük. Bence yani bu konuda başarılısın.
Ya teşekkür ederim. Yani çok daha fazla dinlenen şarkılar da var ama ben hani güzel, kaliteli işler yaptığımı düşünüyorum kendi adıma. Ee, dışarıdan da sevilip, çok sevilip, çok beğeniliyorsa ne mutlu bana. Yani artık şey rakamlarla vesaireyle değil de başka hani şeylerle ilgileniyorsun. Bir süre sonra öyle oluyor. Çünkü e, zamanında işte bir sürü bununla alakalı manipüleler, bir şeyler
Hmm.
Tabii.
konuşuluyordu ya. Dolayısıyla ben oraya takılanlardan değilim de iyi müzik yapmaya takılan kısımdayım. Yani iyi müzik yapalım, bir iyi dinleyiciye ulaşalım.
Güzel. En iyisini düşünüyorsun. Harikasın. Ee, gençler set nasıl gidiyor? Set arası nasıl bu arada?
Mükemmel.
Eğleniyor musunuz? Böyle bu kadar genç olunca set arasında gırgır şamata oluyor mu? Fırça yiyor musunuz öğretmenin susun falan dediği gibi okulda? Ya bir gelin bir araya falan oluyor mu?
Yok hayır ya hiç hatta <coughs> bence Serkan Hoca da çok seviyor bizim enerjimizi Neşe Hoca.
Evet, evet.
Hani böyle şey gerçekten çok güzel bir setiz yani. Hani maşallah diyeyim, çok şükür diyeyim.
Çok şükür tabii.
Set araları yani tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Zaten hani şey karavanlar arasında dolaşmacalar, işte bir Reco'ya uğrayayım, voltacılık falan böyle hani güzel keyifli geçiyor.
Ha.
Mümkün olduğunca da dışarıda çıkmaya çalışıyoruz. Eğer uzun bir ara varsa o da güzel oluyor. Hava almış oluyoruz en azından bir.
E tabii.
Genç ekip olması da iyi.
Evet.
Hemen kaynaştınız zaten.
Bir de tabii dört sezondur devam ediyoruz. İşte yaklaşık üç buçuk dört yıldır tanıyoruz birbirimizi. Çok iyiyiz, çok tatlıyız, çok iyi anlaşıyoruz. Hiçbir sorun yok aramızda.
Bir de genç ekip hani genç ekip gibi de bir şey yok aslında.
O zaten yansıyor belli.
İşte herkes yani hani e, kamera arkasındakiler de hani bütün kast olarak da harbiden şeyiz yani hani bir tek böyle şey gibi algılanıyor iş sanki genç işi gibi algılanıyor da hani çok bence hani üstad isimler de var yani çok tatlı insanlarla
Tabii canım Celil abi falan
Var var.
oynuyoruz ve
Tabii, tabii,
var da
Oyuncular
tabii, tabii.
o ayrı da ama yani esas konu
da var bizde.
hepsi birbirinden eğlenceli yani hani.
hep gençler üzerine olduğu için.
E tabii evet öyle de bir şey var, öyle bir tarafı da var hikayenin.
Bir de adı zaten kardeşlerim. <laughs>
<laughs> Aile olduk artık dört sezonun sonunda.
Değil mi?
Evet.
Şu an aile gibiyiz. Gayet keyifli gidiyor her şey.
Beşinci sezon geliyor mu? <laughs> Yorum yok.
<laughs> Şu an bu binada bunun cevabını ben veremeyeceğim. <laughs>
Partner olarak da çok güzel uyum yakaladınız. Hayranlar sizi çok seviyor. Bu arkadaşlığa mı bağlı?
Ya,
O ekrandaki o uyum.
ya tabii biz Melis'le tanıştığımızda anladık zaten e, sahnede enerjimizin çok iyi olup yansıyacağını. Ee, çaba sarf ettik onun üstüne. Sahnelerimize hep bir araya gelip çalışırdık. Yani ne katabiliriz, nasıl daha keyifle e, sahne çekebilirizin üstüne çok düşündük hep. Ee, ne mutlu bize ki izleyicimizde de, izleyicimizde de geçmiş bu. Ee, Güzel ya, çok şükür ben çok mutluyum Melis'le partneri oynadığım için.
Hani böyle şey oluyor, lisede böyle bir sınıfa düşersin. Ee, ilk haftadan hani ilk haftadan bir iki kişiyi gözüne kestirirsin. Tamam, bununla arkadaş olacağım, bununla arkadaş olacağım falan ve onlarla böyle gerçekten çok tatlı bir şekilde uyum içinde gidersin yani. Ve bir nevi ona benzediğini gibi düşünüyorum bizim ilişkimizin ama böyle iş hayatı versiyonu gibi oldu. Hani bir de üstüne birlikte sahne çekiyoruz, ürün çıkartıyoruz. Hani daha işe dönmüş bir versiyon ama bence çok tatlı oldu yani şey. Ben çok anlaşıldığımı hissediyorum Recep tarafından ve hani bilmiyorum, ay çok kusura bakmayın dikkatim dağıldı şurada Recep'i ağlarken gördüm televizyonda da bir an dedim ne oluyor?
<laughs> Ben onu şimdi gördüm.
<laughs> Öyle yani şey, e, iyi ki Recep diyorum o yüzden yani çok oluyor.
Hiç kırgınlıklar falan olmuyor değil mi? Oluyor mu?
Ben oluyor açıkçası. Ben trip atıyorum biraz.
Ya olur çünkü bazen on iki saate açtığımız
Olsun olsun.
Hak ediyor ama yani şimdi.
da oluyor orada.
Ne yapıyor?
Hak ediyor ama gerçekten tatlı bir taraftan oluyor hepsi de artık yani şey. Çok
Dizide çok, dizide çok kıl birisi. Genelde de öyle midir? <laughs>
Yok hayır hayır dizide. Öyle bir soru. Ben mi Recep mi?
Recep.
Yok dizide artık çok tatlı.
Evet evet çok
Öyle mi artık? Tamam, ben ilk
Evet evet.
tatlı.
bölümlerde kaldım.
Benden tatlı artık
Sen evet, sen ilk sezon
<laughs>
dizide.
kalmışsın abi.
İlk sözünü komple izledim de.
Tabii.
Şu an bence ben daha uyuzum.
Aybike daha asi.
Evet evet aynen o daha
Değil mi?
O yüzden ben miyim dedi.
tatlı.
Ben daha uyuzum.
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Aybike asi. <laughs>
<laughs>
Evet ya.
Okulun asi kızı ya Aybike.
Evet.
Seviyor musun Aybike'yi oynamayı? O bazen kaba tavırlarını falan.
Seviyorum ya, çok renkli bence. Yani çerçevesi çok geniş ve e, ya sıkışmak zorunda kalmıyorsun oyunun içinde. Tepkilerini şey yapmana gerek yok, küçültmene gerek yok. Hani gerçekten neyse onu verebiliyorsun yani. O yüzden çok renkli bir karakter. Ne zaman ne yapacağı belli değil, tam bir ergen. O yüzden hani şey benim için güzel oluyor yani. Hani daha böyle hani dozu yüksek sahneler çekmek keyifli oluyor.
O, süper.
Evet.